Bunlar benim canlarım. Aman Allah'ım. Üç.
Hadi gel bakalım.
Arkada gömlek alayım onu.
Hemen kaç. Gel, gel.
Bir saniye.
Tamam, önemli değil. Sen gel aşağı, gel aşağı. Tamam, tamam gel. Gel.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, kimlerle karşılanıyorum canım. Oh. Selamlar, merhabalar. Merhaba. Ne haber şekerim? Nasılsın? Hoş geldin.
Evet, geliyoruz.
Selam, ne haber?
Dikkat et. Bir müsaade edin bir dakika. Bir el sallayın hep beraber.
Kıyafetlere göre beyaz üstüne baskı yapıldı. Pankartlarımız yirmi tane var. Bütün pankartlar.
Evet.
Kadına, çocuğa, hayvana, şiddete hayır.